Hepinize merhaba, bugün yeni bir videoda karşınızdayım gençler. Bu, bu, bu video bence güzel bir video olacak. Yani böyle düşünüyorum. dört üç iki e, Instagram oyun ikizleri sıfır takip edebilirsiniz. Ee, İnşallah ceza yemem abi. Ee, böyle yaptığım için ceza yeme ihtimalim var. Çünkü geçen gün yedim. Yani böyle katil çık gir çık gir çık gir yaparsan ee, cezayı patlar. Koyuyorlar bir tane. Bir dakika, şu an çıkamam. Çıkarsam ceza yerim de. Hani büyük ee, büyük sıkıntı çıkar bu arada. Ee, ee, çok kaba bir şekilde söyledin. Bir daha böyle söyleme. Ya bana ne, ben bunu yapmam ya. Bu görev çok küçük bir görev. Hmm, hadi B'ye gideceğim bir dakika. Gelin gelin de göster. Hayır, benim katil olmadığımı. Birilerinin gel ama boşver. Purple bir sıfır on. Tamam, ben tehlikeye çıkmadım. Şimdi benim nerede görevim var buradan? Şöyle gitsem. E, şuradan sapsa tamam. Burada bayağı bir görev var zaten. Hani burada genel bak peşine abi, ben bu görevi bilmiyorum. Bu arada tek bilmediğim görev de bu zaten. Hani bu oyunda tek bilmediğim görev bu. Lan. Abi adam kafamı kırdı. Ee, bir yer kuruyorum. Sana da söyleyeceğim. Pardon, bir yer kurmayacağım. Bir yere gireceğim. R C Q N X Q. İsteyen gelebilir. R C Q N X Q. R C Q N X Q. Geldiniz mi?
Galiba bizim ee, tayfa gelmemiş. Yapacak bir şey yok, girdik. Yapacak bir şey var, çıktık. Ve ceza kazandık. Ceza yok, ceza yok. Ee, U, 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 V, S U, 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 V, S R pardon, U, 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 V, S X, R, Q U, V, S X, R, Q U, W, S X, R, Q O, W, S X, R, Q. Geldiniz mi? Galiba gelmediler. Geldiniz mi? Galiba gelemediler yine. Evet. E, bu sefer şu an çıkarsam ceza yerdim gibi geliyor. E, bu yüzden kendimi bir şekilde geberttirmem gerekiyor. He, ha da geberttirmemek. Tık tık tık. Tamam. Şimdi burada bir görevim yok değil mi? Benim yok. Ya bakayım görevim. Dur. Burada bayağı görevim var benim. Elektrikte bayağı görevim var benim. Buradaki görevlerimi tek tek yapacağım. Ay bunu yapmasaydım keşke. Tamam, bunu yapalım. Üste çektim. Şu kenardan geç. Şuradan. İrmağa gidiyorum. Tamam. Ee, bu da geç. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Ee, bir de kulaklığı mı taksaydım? Hmm. Evet, o bu arada kaç kişi olduk? Galiba azaldık mı çoğaldık mı göremedim pek tam. Galiba. Selam.
Oo, bayağı kişi geldi bu arada. Bizim yayına bu arada e, yayınımız her gün bu arada benim e, çıkamam çünkü çıkarsam ceza yerim. beş dakika boyunca giremem. Yani bu yüzden birazcık bekleyebilir misiniz? Ee, çok az hani bu e, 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 bitene kadar bekleyebilir misiniz? Hani çünkü şu anda şey yaparsam aa tamam. E, beni götürdüler, gelebilirim artık. Yeah, bakın ben katilim. Tamam, çıkabilirim artık. Aha, bunlar mıymış katil? Reklam girdi. Ee, ben bir yer ee, giriyorum. Girdim. Giremedim. Girdim. J E O E X Q J E O E X Q J E O E X Q gelebilirsiniz. J E O E X Q J E O E X Q J E O E X Q. Ee, geldiniz mi? Chat geldiniz mi? Chat geldiniz mi? Aa, çıktılar. Galiba bizi, bizim chat gelmeyecek. Bizim chat. Bizim chat. Oha, birden on beş kişi düşmek ne? Gençler bizim chat gelmeyecek belli ki. Ben çıkıyorum. Ee, bu arada bizim e, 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 ekip var. İşte E, Y, H, M bilirsiniz. Hani Hasan Ana da, da bilirsiniz. Hani Mert T R. Ee, benim kankam zaten kendisi.
Hepiniz biliyorsunuz. Bir de e, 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 bize P U B G grubunda da birkaç kişi var. E, hani böyle e, beraber hani bizim e, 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 ekiple Among Us ge- e, gelecek. E, takipte kalın. Ben katil oldum. Bütün hani gebertem. Abi başlarım ha. Abi ceza yemem lazım. Böyle giderse ceza yiyeceğim. Hani çık gir çık gir çık gir çık gir ya. Yapa yapa böyle giderse ceza yiyeceğim yalnız ben. Sıkıntı. Evet. iki bir. Abi bak bari bu sefer katil olayım. Ay cezayı yersem yiyeyim ama. Hani katil hem de ben bir. Yok yani bugün kaç kere katil oldum? Evet, bir beş kere falan. Yani çok. Bayağı çok da. Yani bayağı bir kere katil oldum. Gençler bu arada facecam gelebilir da gelmez. <laughs> Hani gelebilir de gelmez. O zaman şöyle yapalım. Bu videoya tamı tamına elli like geldiği zaman facecam açacağım, tamam mı? E, bayağı yüksek söyledim de çaktırmadım. E, bayağı yüksekmiş. Ah oh hele şükür ya. Sonunda katil oldum ya. Sonunda birinin gebertebileceğim. Bıçak saplayıp çık tamam. Ne yapıyorsunuz? Kim? Abi benim. What abi what? Geçe kendimi e, biri küfür yazmış. Gördünüz mü? Ee, yok. Yok canım. E, bir küfür yazmış bu ar- ay. Tamam tamam ha çık gitti. Aa, abi, <laughs> ha birisi küfür yazmış. Ee, gören her her mi gören her e, geçmiş olsun gören kişilere.
Hmm. Hasan Haklama Luluk. Hop şöyle yapalım. Gençler, facecam'i elli abone geldiği zaman göstereceğim. Yes. No. Black. Abi bak. Ee, bunu ben gebertirim ha. Ona okey yazmışlar. Ben Black'e veririm yalnız. Abi bana ciddi ciddi vermişler bu arada. Tamam kardeş, benim kardeş. Ha kardeş, benim benim ha. Çaktırma, çaktırma, çaktırma. Burada bekle. İki görev yapıyorum sansın. Ha, bu arada benim aa, aa, e, kankam beni satmış. Abi benim takım aa, arkadaşım beni satar mı ya? Ha, keşke bunu ge gebertebilsem ha. Peki kanka sen miydin o? Ey, eyvallah kanka bu arada. Geç sekiz yedi bir sıfır yedi. Okey. Şu anda belli e- ettiriyor muyum? Woohoo yazacağım, woohoo. Woohoo. Kim ya? Ben değilim ki. Woohoo yazdım, woohoo. No. Wait.
Abi şu anda çok çekişim hani gidiyor da yalnız. Benim takım kankam beni de satmaz ki ya. <laughs> İşte bu kadar da kolaydı. Tamam gençler, bari ben de videonun sonuna gelelim. Ne? <laughs> Bari ben de videonun sonuna geleyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla Among Us için ve facecam'imi göstermem için e, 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 elli like göndermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye.